Fransız basını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Afrika ziyaretini yakından takip ediyor. Le Monde gazetesi haberinde "Erdoğan Afrika'daki etkisini yaymaya çalışıyor" başlığını kullandı.
Fransız basını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Angola, Nijerya ve Togo'ya gerçekleştirdiği ziyareti yakından takip ediyor. Le Figaro gazetesinin "Erdoğan Afrika'daki varlığını güçlendiriyor" başlıklı haberinde SİHA'lara değindi. Erdoğan'ın Angola ve Nijerya ziyaretinde Türk silahlarını satmanın söz konusu olacağı aktarılan haberde İHA ve SİHA'lardan övgüyle bahsedildi. Le Monde gazetesi Erdoğan'ın Afrika ziyaretini "Erdoğan Afrika'daki etkisini yaymaya çalışıyor" başlığıyla duyurdu. Haberde Türkiye'nin Angola ziyaretindeki hedefin ticaret hacmini yüz yetmiş altı milyon dolardan beş yüz milyon dolara çıkarmak olduğu aktarıldı. Angola'nın ayrıca Türkiye'nin Orta Afrika Cumhuriyeti'nde ve Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ndeki hedefleri için güvenebileceği bölgesel güç olduğu vurgulandı.